Oğlum niye açmayın telefonu? Anan da hala açmıyor. Merak ettim sizi. Dedim mi beni arasın diye.
Seyit abi yok mu?
Buradayım delikanlı.
Abi yardımın lazım.
Estağfurullah. Sen halledersin Hasan Efendi. İtfaiye eri gibi ateşin içine atlarsın. Tuncana dalarsın.
Abi gözüm döndü. Artemis söz konusuydu. Ama şunu bil ki şu hayatta babamdan öte güvendiğim tek kişi sensin. Senin her lafından ben 40 kere ders çıkarmaya çalışıyorum. Tamam bazen deliriyorum eyvallah. Ama sana saygım da sevgim de sonsuz abi.
Bana bak. Bir daha tekrarlarsa fena bozuşuruz, haberin olsun.
Söz abi. Sözüm söz. Bir daha senin lafından çıkmayacağım. Ne olursa olsun. Ama senin de bana yol göstermen gerek. Abi ben şu an anamı da kardeşimi de kefenliyor olabilirdim. Artemis de babasını. Allah korudu.
Kadir arabayla oynandığından emin mi?
Yekten bir şey söylemedi. Ama babamdan şüpheleniyor. Karşısına geçip benim babam öyle bir şey yapmaz diyemedim ya abi. Keşke ölseydim. Bir insanın babasını savunacak gücünün, yerinin kalmaması o kadar zormuş ki abi.
Sen de mi öyle düşünüyorsun?
Bilmiyorum abi. Bilmiyorum. Babam değildir de diyemiyorum. Kahroluyorum ama diyemiyorum. Bu işin iç yüzünü bir tek sen öğrenebilirsin abi.
Babana soracaksın Hasan. Doğru cevap onda.
Soramam. Benim kafamda bu şüpheler varken ben onun gözünün içine bakamam abi. Hadi diyelim baktım, hadi diyelim sordum. Babam bana doğruyu söyleyecek mi onu bile bilmiyorum. Bana yalnızca sen gerçeği söyleyebilirsin.
Bazen bilmemek huzur verir evlat. Öğreneceklerin canını çok yakabilir. Acı çekmek istemezsen kimse yadırgamaz seni. Yıllar sonra buldum babanı. Şimdi tümden kaybedebilirsin. Buna hazır mısın?
Oğlum. Neredesin, ne yapıyorsun?
İşteyim anam, çalışıyorum.
Sesin niye öyle geliyor?
Ne varmış ki sesimde?
Böyle buğulu buğulu geliyor, ağlayacakmışsın gibi.
Yok ana, ne buğusu. İyiyim ben gayet, merak etme.
İyi tamam. Akşam bir arada olalım, beraber yemek yiyelim. Hem cana da moral olur.
Anam ben akşam gelemem. Sen hiç bekleme beni.
Babana mı gideceksin?
Çalışacağım. Çok aksattım bu ara. Seyit abime de ayıp oldu.
Tamam, dikkat et kendine. Verdiğin sözleri de unutma.
Tamam anam, unutmam. Abi sen bırak, ben alırım.
Sen git kafanı topla aslanım. Benden izinlisin.
Abi ben ne yapsam toplanmayacak o kafa. Tek çarem sensin. Bana gerçeği bulacaksın.
İyice düşündün mü evlat?
Abi o arabada benim anam da vardı, kardeşim de. Eğer babam bu kadar gözünü kararttıysa hepimize zarar verebilir. Ve benim ailemi korumam şart. Eğer gerekirse babamdan bile. Benim artık arkasına saklanacak bahanem kalmadı abi. Benim doğrulara ihtiyacım var. Babam yapmış mı yapmamış mı öğren abi.
Eyvallah evlat.
Seyfullah, 2 dakikan var mı?
Eyvallah. Buyur.
Tanıdın mı beni?
Müdavimlerdensin. Seyit değil mi?
Sana bir işim düştü.
Elimizden gelirsin.
Başım büyük dertte. Direksiyon bozacak bir usta lazım bana.
O işler bizi aşar.
Herif öterse mekan da patlar. Emniyetten çıkmıyor.
O derece diyorsun. O zaman o adamın katli vaciptir. Bizim Özkan var. O işi halleder. Yalnız nakit para lazım. Keş ister.
Para sıkıntı değil. Ama bu Özkan güvenilir adam. Bir yüz yüze görüşsek.
Güvenilir adamdır. Daha yeni iş bitirdi.
Öyle mi? Kimin işini? Yaptıran memnun mu?
Orası bizde saklı. Özkan'ı ben sabah ayarlarım. Sen telefonunu bırak. Benden haber bekle.
Evet.
Vay Eyüp abi. Erkencisin.
Seyfo, çayını içeyim dedim. Nereye böyle sabah sabah?
Ya bizim bir Seyit abi var. Senden iyi olmasın. Ufak bir sıkıntısı varmış. Özkan'la buluşturup sakalıma bakacağım. Haftayı direksiyon kurcalamakla geçiriyoruz. İyi mi?
Kim dedin sen? Ha? Kim dedin oğlum? Kim dedin? Kim abi dedin?
Balıkçı Seyit abi tanır mısın?
Geri zekalı, kafasız. O kim bileyim mi sen? Ha? Kim bileyim mi? Benim oğlum Hasan'ın patronu.
Bunda ne var abi?
Man kafa. Man kafa. Lan oğlum, geri zekalı. Kaza işin içinde ben var mıyım yok muyum onu araştırıyor belli ki. Peşime düşmüş.
Ona ne ki?
Ben ne bileyim. Herkes benimle uğraşıyor zaten. Bülbül gibi ötmüşsün sen de.
Abi ben nereden bileyim? Her zamanki işlerden bir tanesi sandım. Adam buraya çok geliyor. Kusura bakma. Ararım, senin işi olmadı dedim.
Öyle olmaz. O zaman hiç peşimi bırakmaz. İpin ucunu vermişsin zaten. Sen ara bu adamı. Buluşma ayarla. Gelsin.
Alo.
Abi senin iş tamam. Buluşmayı ayarladım. Gel derdini Özkan anlat.
Eyvallah.
Adresi mesajlıyorum. Geç kalma.
Buyur abi.
Neredesin?
Barınağa geliyorum abi, yoldayım.
Gelme. Arabayı bozanlarla buluşacağız. Sen de gel. Kazaya kim sebep olmuş kendi kulaklarına duy.
Tamam abi. Hemen geliyorum.
Abi, araba mazilerde yakın zaten. Yetişiriz.
Gerek yok, sen gelmeyin.
Niye abi?
Seyfo, gelmeyin dedim, gelmeyin. Zaten batırmışsın her şeyi.
Abi, ıssız yer dedin. Adamı oraya çekip bir şey yapmayacaksın değil mi? Gözünü seveyim. İşi büyütüp başımızı belaya sokma.
Sana ne Seyfo? Ha? Mesele benim meselem. Sana ne oluyor? Bak, ayağımın altında dolanma diyeceğim. Ha, ısrar ederse günah benden gitti.
Abi.
Sus Seyfo! Senden başlayacağım ha. Selamünaleyküm Seyit.
Senin ne işin var burada?
Sana hakikaten Özkan mı lazım oldu? Yoksa benim peşime mi düştün?
Senin peşine düştüm evet. Bulacağım şeyden de eminim.
Ya, Kadir bitti. Sen mi başladın?
Ben başlamadım. Oğlum başladı. Babasının ne mal olduğunu öğrenmek istiyor. Ben de istediği şeyi vereceğim Hasan'a.
Seyit, o benim oğlum oğlum. Eğer bir şey merak ediyse gelir sorar. Babasına sorar.
Artık ne kadar güvenmiyorsa babasına. Bunu bir düşün istersen ha.
Hasan'a tek kelime edersen, bu işi baban yaptı dersen...
Ne yaparsın?
Yakarım! Seyit! Seyit! Seyit kalk! Seyit kalk! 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 Benim başıma bela olma Seyit!
Seyit abi. Abi. Seyit abi. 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 Abi ne oldu sana? Kim yaptı sana bunu? Abi ses ver abi, ne olur ses ver. Seyit abi. Abi kim yaptı sana bunu? Abi. Lan! Kim var orada? Abi. Abi. Seyit abi. Abi duyuyor musun beni? Seyit abi. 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 Dur abi, hastaneye gideceğiz. Dur. Gel abi. Gel. Dur. Ayhan abi dur. Tamam abi. Gel. Gel.
Seyit Üstel'in durumu nasıl? İçeri aldılar, bir şey söylemediler.
Ben genel cerrahi servisinde çalışıyorum. Bir bilgim yok.
Tamam da ben kime soracağım? Kimsenin bilgisi yok.
Maalesef bir bilgim yok.
Seyit Üstel'in yakınları.
Benim. İyi mi Seyit abi?
Siz nesi oluyorsunuz?
Doktor bey bırak benim nesi olduğumu. İyi mi değil mi? Ben buraya getirdiğimde çok kötüydü.
Tomografisi çekildi. Şu an yoğun bakımda.
Nesi varmış?
Bakın beyefendi, tomografisi şu an konsültasyonda. Size gerekli bilgileri verebilmem için doktor arkadaşlarla görüşmeliyim. Ancak beyin kanaması riski söz konusu.
Yani ama iyileşecek değil mi? İyileşecek.
Bunu söylemek şu an için çok zor. Durumu gerçekten kritik.
Sen ne diyorsun doktor?
Gerekli müdahaleleri yapıyoruz ama tedaviye cevap veremeyebilir. Siz yine de bütün ihtimallere karşı hazırlıklı olun.
Ben görebilir miyim Seyit abi? Abi. Sık dişini. Pes etme sakın. Sen güçlü adamsın.
Hasan,
Abi yorma kendini. Yorma, hiçbir şey söyleme. Ben buradayım. Ben buradayım bak, doktorlar da başında. İyi olacaksın. Çok iyi olacaksın. İyileşeceksin.
sözümü tuttum çocuk. Öğrendim. Direksiyonu. Baban yapmış.
Abi seni bu hale kim getirdi? Babam mı? Abi söyle. Ne olur söyle. Öğrendin diye mi? Öğrendin diye mi yaptı sana onu?
Görmedim aslan. Kim yaptığını görmedim.
Abi. Dayan. Ne olur dayan. Bizim için, benim için, çocuklar için dayan. Ama en çok da Gökhan için. Ben buradayım. Seyit abi. Kurban olayım, sık dişini. Göster o inadını. Sakın bırakma bizi.
Oğlum.
Abi. Abi. Ben Gökhan'ı çağıracağım. Sen de babası olduğunu söyleyeceksin. Ben bunu ikinize de borçluyum.
Yapma.
Ya abi. Bak ağzından çıkan ilk laf oğlum. Çağırayım gelsin. Burada yanında olsun. Dua etsin, sana destek olsun. Sen de ona doya doya oğlum dersin.
Olmaz Hasan.
Abi gerekirse iyileşeceksin. İyileştiğinde hesabı sorarsın. İki de tokat alırsın, kabul. Ama ben Gökhan'a söyleyeceğim. Sen söylemezsen de ben söylerim. Çünkü buna hakkı var. Babasının en sevdiği adam olduğunu bilmek onun en büyük hakkı.
Abi, sana ne oldu böyle? Abi duyuyor musun beni? Gökhan ben. Hasan dedi çağırmışsın. Sana geldim.
Oğlum.
Abi sana ne oldu? Nasıl bu hale geldin? Kim yaptı bunu?
Dinle. Sana bir şey söylemem lazım. Niye deme. Nasıl deme. Ama bil. Sadece bil. Ben senin babanım.
Abi iyi değilsin sen. Yorma kendini ha.
Dinle evlat. Fazla vaktim yok. Keşke korkmasaydım. Söyleseydim. En büyük pişmanlığım sana doyamamak. Yanındayken sana babasızlığı yaşatmak. Affet evlat.
Sen ciddisin. Ha? Bana neden bunu yapıyorsun? Neden şimdi?
Bundan sonraki hayatında aynı yükü taşıma diye. Affet oğlum. Hakkını helal et.
Hayır. Doktor! Yetişin! Yetişin, yardım edin! Hayır. Baba. Baba. Baba.